Doğal nefes almak öncelikle fiziksel bedenimizin oksijenlenmesini sağlıyor. Metabolizmamız kuvvetleniyor, bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Aynı zamanda o kadar oksijen hücresel anlamda yenilenmemizi sağlıyor. Cildimiz güzelleşiyor. <laughs> Bedenen daha dinç, daha dinamik hale geliyoruz. Bu bedendeki tüm kaslar kuvvetlenmeye başlıyor. Mesela bize yetmiş yaşındaki teyzeler geldiklerinde onlarda çok hızlı bu dönüşümleri hemen fark ediyoruz. Hemen kendi işlerini bir iki seans sonrasında kendi evlerinin işlerini rahatlıkla yapıyor oluyor. Mesela fiziksel boyutu bunlar. Bedendeki tüm kaslar kuvvetleniyor dedik ya, göz kaslarımız da bununla beraber kuvvetleniyor. Duygusal olarak, zihinsel olarak peki bize ne sağlıyor? Bu zamana kadar yaşamış olduğumuz o travmatik olaylar olabilir, olmaya da bilir. Kişi sebepsiz yere kendisini mutsuz, huzursuz, hüzünlü de hissedebilir. Hiç fark etmiyor. Tüm bunların hepsi dönüşüm sağlıyor. Ve bunların hepsi beraberinde daha rahat, daha dingin, daha huzurlu bir hale geliyor. Ruhsal olarak farkındalığı ise hayatı aslında tek bir noktadan değil, daha geniş bir perspektiften algılamasını ve değerlendirmesini sağlıyor. Bu sefer de bir olaya sadece şu açıdan bakmıyorsunuz. Geniş çaplı baktığında, çünkü burada bir saatlik süre zarfında zihin bu, hani hep de deriz ya, anda kalma, anda kalma. Bu anda kalma olayına odaklı olduğu için gün içerisinde de o anında önüne çıkan tüm olayları da rahatlıkla değerlendirmesini sağlıyor ve o anda yaşıyor ve o anda da kalmış oluyor.